Dinde sebat etmek, istikamet üzere yaşamak, sarsılmadan, sendelemeden, sağa sola yalpalamadan bu dinde devam edebilmek kardeşler cidden çok önemli bir mesele. Yani bu işte start çizgisinden hareket etmek var ama finish çizgisine ulaşamamak da var. Başlayabiliriz bu akideyle ama sonunu getiremeyebiliriz. İman etmek ne kadar önemliyse inanın ondan çok daha önemlisi bu iman üzere, bu akide üzere sebat edebilmektir. Niye biliyor musunuz? Bir insan düşünün, 20 yıl Allah'a, Allah'ın istediği şekilde kulluk ediyor, Allah'ı tevhid ediyor, şirkten teberri ediyor. 21. yıl bu akideden vazgeçiyor. İrtidat ediyor. 20 yılın anlamı var mı? Yok. Hepsi boş. Demek ki önemli olan ne? Sonunu getirebilmek. Bu işte sebat edip finish çizgisine Allah'ın istediği gibi ulaşabilmek. Bu tıpkı şuna benzer. Mesela namaz kılmaya başladınız. 4 rekatlık bir namazda 3. rekatın sonuna geldiniz. Çok özür diliyorum, abdestinizi bozdunuz. 3 rekat kıldığınız namazın bir anlamı var mı? 3 rekat da boş. Ya da orucu tuttunuz, ikindi vaktinin son lahzalarına geldiğinizde orucu bozdunuz. O saate kadar tutmuş olduğunuz orucun, 10-12 saat orucun bir faydası var mı? Nasıl ki yoksa işte iman meselesi de böyle. 20 yıl akide üzere sebat et, 21. yıl terk et. 20 yılın da bir anlamı yok. O yüzden bu dinde akideyi kabullenmek, benimsemek, akideye inanmak ne kadar önemliyse onun sonunu getirebilmek de o kadar önemlidir.